Devam ediyoruz. Arkadaşlar, sevgili dostlar, şimdi neredeyiz? Tam arka planda Düzpelit köyü. Boğma e, Harmankaya, Çamköy tarafı yani. E, Asma denilen bölgedeyiz şu anda. Aydınköy Saka Mahallesi il sınırları içinde.
Parmankayı alayım ben.
Köy sınırları içinde yani. Asma bölgesindeyiz. Her taraf rengarenk. Doğanın bütün güzellikleri mevcut. Aynı bizim gibi e, bütün güzellikler mevcut ortada burada. He, rengarenk çiçekler. Bazılarının isimlerini bile bilmiyoruz. Papatyasından, ada çayından her şey var burada.
Kuş çiçeğinden, baykuş yoncasından, fiyinden,
Kuş çiçeğinden, baykuş çiçeğinden. Evet. Fi.
fi, fiyotu.
Hayvanların çok sevdiği.
Evet, fiyotu. Kekik, kekik, bol miktarda kekik.
Kekik. Evet.
Zaten buraya oturduğunuzda aşağıdan rüzgar esintisiyle beraber o çiçeklerin, o doğanın, o ağaçların kokusu birleşerek bize doğru geliyor mu?
Vallahi.
Hakikaten geliyor. Onu hissediyorsunuz. Zaten böyle bir yerde burnunuz açılıyor. Burnunuz açılıyor. Nefes aldığınızı fark ediyorsunuz. Niye? Yani kısmı olarak çam ağaçları, gürgen, kayın, meşe, akasya, acı, ahlat, elma, kiraz, armut, muşmula, şimşir, yuldun.
Muşmula, ayva.
Yani saymakla bitmeyen bir ağaç çeşidinin içindeyiz. Mürdüm eriği, alıç meyvesi, yani e, kırmızı ve turuncu olan alıç meyvesi. Yani aklımıza geldikçe saymaya çalışıyoruz. E, E, yabani kavak, yabani kavak. Bir taraftan kuşburnu. Yani dediğimiz gibi gugugotu ve ismini bilmediğimiz binlerce bitki ve ot çeşidiyle bir aradayız. Evet. Burası neresi? Burası e, Aydınköy Saka Mahallesi'nin
Kokurdan Yaylası'nın arkası.
arkası. Yani Tüzbelit, e, Harmankaya, Boğma, yani bir tarafta Çamköy'e bakan e, bölüm diyebiliriz.
Evet.
Yani önümüzde e, ağaçlardan görünmüyor ama açığa çıktığımızda görüyoruz. Düzpelit, Ortaköy ve Alagöl'ü net bir şekilde görüyoruz. Ortaköy'ün zirvesini, yayla olan bölümünü de rahat rahat görmüş oluyoruz. Öyle bir yerdeyiz, öyle bir güzellikteyiz.
Bölgenin adı Asma.
Asma.
Asma. E, asma, niye asma? Demek ki e, burada asma şey oluyor. Yabani üzümler var bölgede.
Ha, yabani üzümden kaynaklanıyor, anlaşıldı.
E, şey de var burada, ne derler? Ayı üzümü falan.
Ayı üzümü, anladım, anladım.
Evet.
Sarmaşık, asma.
Sarmaşık, sarmaşık. Yani demek ki o zaman çok çeşitli bir bölgedeyiz. Evet. Bizi arayan nerede olacak İsmail?
Bizi arayan, ya konum atmaya gerek yok. Biz zaten onların kalbinin attığı yerdeyiz her zaman.
Her zaman değil mi?
Evet.
Kesinlikle öyle. Biz öyleyiz. Evet Sezgin'im, sen de bir değerlendirme yapmak ister misin?
Tabii ki. Burası Asma bölgesi dediğimiz gibi burada her çeşit meyve mevcut. Ben birkaç çeşit meyve ismini vereyim ki buraya gelenler sekizinci dokuzuncu ayda meyvelerini yiyebilirler. Burada iki çeşit ayva, bir tane muşmula çeşidi, dört tane kiraz çeşidi, dört elma çeşidi, üç armut çeşidi mevcuttur. O yüzden buraya geldiğiniz zaman sekizinci dokuzuncu ayda armut toplayabilirsiniz. Elma. Ama içlerinde şekere birebir olan bir meyvemiz var. Kızıl elma. İçi dışı kırmızı elma. Bunu yiyen şeker hastalarımız rahatlamaktadır. Şekeri düzenlemektedir. Bir şifa kaynağıdır. İnşallah buraya herkesi bekliyoruz. Saygılar.
Bir de e, pardon araya girdim.
Ve ee, evet. <laughs> Girdik.
E, sözünü unutma.
Şifalı su vardı. Onu da senden alalım.
Şifalı suyu ona değineceğim de şimdi bölgenin en önemli e, ağacı, yani meyve çeşidi aslında kestanenin bol olduğu, yoğun bir e, olduğu bölgedeyiz şu anda.
<laughs>
Hemen karşı taraf kestane. Kestanesiyle e, ünlü bir arazi burası. Ama e, son yıllarda, son on beş yirmi yıldır bu katil arı, dal arısıyla sorunlar olduğu için e, büyük eski ağaçlar kurudu maalesef. Şimdi yeniden patlamışlar, yeşermişler. Yani böyle e, elektrik direği kalınlığını almışlar. E, kestane bol. Zaten burası e, kestane toprağı ve yabani fındığın bol olduğu yer.
Dağ çileği var mı?
Evet. Var.
Zılbıt.
Bol.
Bol. Mantar.
Bol. Her türlü mantar var burada.
Peki bilmediğimiz mantar türlerini ne yapıyoruz?
Yemiyoruz kesinlikle.
Toplamıyoruz ve yemiyoruz.
Şu, şu anda
Bilmediğimiz.
Ne var?
Kuzu, kuzu.
Mıh mantarı var, cincile mantarı var bir de.
Kuzu göbeğim bir de.
Bir de kuzu göbeği var.
Kuzu göbeği var. Kuzu göbeğinde de dikkat etmek lazım. Bir de çok ciddi oranda zehirlisi var.
Evet.
O yüzden bilmediğiniz mantar türlerini lütfen toplamayınız. Bir bilenle giderseniz iyi olur.
Tabii.
Ben yediğim üç dört çeşit mantar var. Yiyor musun? Evet yiyorum. Ama asla toplamıyorum. İçi kızıl, kara mantar haricinde mantar toplamıyorum.
Zaten mantarlar her, ma, tabii mantarlar her zaman tehlikelidir bilmediğin zaman.
Çünkü ak, ak mantarı bile toplamıyorum. Çünkü
Heh.
evet, mantar tehlikelidir. Evet.
Zehirlisi olabilir yani.
Evet, o yüzden dediğimiz böyledir. Biz ne yapalım? Yolumuza.
Devam ediyoruz.
Buradan iyi bir yürüyüş olur mu? Emin abiye bir şey diyor musun Emin abiye?
Emin abi ya gel akşamdan gel ama buraya ya vallahi. Tam kamp yeri burası. Su var, arazi, yayla, ne bileyim ya. On numara yer. Hiçbir şey getirme, aç kalmazsın burada değil mi?
Bir akşam götürelim Emin abi o zaman. Ha?
Vallahi bir akşam gelsin ya.
Bir akşam gelsin Emin abi.
Konaklayalım burada.
Konaklayalım bir akşam.
Geceleyelim.
Bir gece Kokurdan'da konaklarız.
İster çukurda kalalım, ister tepede fark etmez.
İster. Hiç fark etmez. Kokurdan'da da kalırız.
Artık tabii.
Taştepe'de de kalırız. Taştepe. Ama Temmuz'da.
Evet.
Konaklama Temmuz, hava sıcak olsun. Evet sevgili dostlar, biz yolumuza devam ediyoruz. Kaldığımız yerden rotamızı belirleyelim ve yürüyüşümüze devam edelim. Hadi.
altmış yediye selam, damara devam.
Damara devam. altmış yediye selam.
Damara devam.
O kadar. Ya Allah ya Bismillah. Hadi bakalım. Yolumuza devam edelim. Bay bay bakalım İsmail. Bay bay. Bay bay.
Çöz.
Tschüss.
Çöz.
Sezgin. O da var bak İsmail. Bay bay bakalım.
Ekmek, ekmek versene olsun ekmek. Ekmek versene olsun ekmek, acıkmıştır o. Gel, gel, gel oğlum gel.
Ha?
Gel, gel, gel.
Daha kaçıyor bizden. Abi abi ekmek abi.
Gel.
Ne?
Gel.
Ama ben biraz uzaktan gel.
Abi, burada beslenen hayvanın eti sütü nasıl olur abi? He?
Ne diyorsun sen?
Bu doğada beslenen hayvanın eti sütü nasıl olur?
Kuzu olur, kuzu.
Değil mi? Bak onlar doymuşlar, yatıyorlar.
Bir zamanlar çift sürüyorduk burada öküzlerle.
Değil mi?
Ya.
Domuzlar buraya sanki çukur açmışlar.
Bu ne İsmail?
Çukur, şuna bak.
İsmail.
Efendim?
Domuzlar patates tarlası sürmüş.
O define aramışlar onlar.
He?
Şuna bak ya.
Acayip yapmışlar ama ha.
Mezarlarını kazmışlar, mezarlarını.
He? Baksana. Bu ne abi?
Şimdi bunlar e, bu böyle köpekleri var ya.
Baksana abi.
Bu eretinin soğanları var ya.
Onları alıyorlar.
Ha, onu alıyor değil mi?
O soğanları arıyorlar burada. Bunlar çok tatlı oluyor.
He. Baksana abi.
Tabii.
Adam ne varsa sökmüş valla.
Ben dediğim buraya bahçe mi yapmışlar? Meğer domuzlar kesmiş. Eee davullara doğru gidiyoruz.
Davlara doğru.
Ee,
Gene neye katlamış.
Davlara doğru.
oh. Uh, elim var. Sen bak şuna. Elleri kapatmış.
Dağa çıktım üzüme, diken battı gözüme. Gel. Gel kızım gel. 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 Gel.
Sizin köyden bu.
Ha, bizim köyden o.
Maşallah bu düve bakımlıymış.
Bizim hemen arkamızda Süspelit var. Ama göremiyoruz.
Bizleri göremiyoruz.
Ağaçlardan. Abi burada çok iyi yürüyüş koridoru var ya.
Oo, çok güzel.
Harika ya.
Güzel, harika.
Burada harbiden çok iyi yürüyüş koridoru var ya.
Yabani armut.
İsmail. Evet. Kokurdan'ın üzerine geldik. Böyle güzel. Böyle güzel işte. Böyle harika.
Yani ormanın içine çıktığın an şu güzelliğe bak.
Evet. Ve böyle böyle bir güzelliğe çıkıyorsun işte, harika. Harika mı harika abi, şuna baksana.
Bu salepler geçen sene bu kadar yoktu.
Şey diyeceğim Sezgin.
Özel eksen ancak bu kadar olur ya.
Değil mi?
Tabii canım, baksana.